Selamlar arkadaşlar. Bugün CaseHug'dayız. 40 bir bakiyemiz var. Bu sefer düşük bakiye. Böyle deneyeceğim. Bir şey yapacağım. Burada beleş kasa veriyormuş galiba. Az önce gördüm. Hah, şuradan iki tane kasamız var. Bak bir şey iki katı bile yapsak kafi de hızlı çıkmış. Çok ses var. Bir tık. Kötü değil. Beleş kasa sonuçta. <clears throat> Bizim için daha iyi. O 5-7, hadi be. Ha, kötüymüş. <laughs> Aynen burada da şey yok. <clears throat> Şu kasa 1 dolar değildir diye düşünüyorum. Dörtlü deneyelim. Deneyelim abi. Heh, olur. Az siktir dur. Dörtlü açacaktım. <clears throat> Adamlar katılmaz mı ya? 80. Buradan çöp. Çöp. Yani 80'den 47 1,5 dolar aldım. Cent, 1 cent, 2 cent, 2 cent bir şeyler veriyor ama. Daha böyle bir siteye yükleme yaptım. <clears throat> Da biz mi vursak?
Ah ah ah. Bunlar gelseydi var ya bu arada. <laughs> Yani. Tek anladığım şey Case Battle. Ben kazanan iyi kazanıyor diye gördüm az önce. Based kasası var, magma kasası var. İki tane bundan koydum, bir tane de. <clears throat> Bir kişi katıldı, bir kişi daha katılırsa bekleyeceğim. Aramıza bot girmesin. Şuraya bot. Gelmez mi bir kişi daha? İnşallah düşük. Aha geldi. Hadi oğlum. Güzel drop. Yapma. Hala güzel. Hadi lan. Aldık mı? Alamadık. Alamadık, alamadık. Son kasalarda benim hiç şansım yok. Ben böyle bir şey görmedim abi. Ben cenabet miyim anlamadım. Önceki videoda da böyle oldu. K-Drop'taydım o zaman. Vermedi yani. Son kasada adamlar bizi beleşleri kovalayacaksın. Yapılmıyor her neyse. Tane açabiliyoruz. 5 tane. Aynen. Küsür yok. 4 siktir be, çok az. Klasik açacağım ya. Kaçtır kötü drop atıyor zaten bize. Kazandırsın bize ya.
Çok kötü. Ya bu kadar da şanssızlık olmaz bence. Underdog açsaydım keşke. Bu ne abi? Yüzümüz gülmeyecek. Bizim şaka gibi ya. Bir beyler bu videoluk böyle olsun. <laughs> Katlayamadık. Yine katlayamadık. Bizim yüzümüz ne zaman gülecek? Sonraki videoda görüşürüz.